Ben de bilirdim gitmesini. Hem de sessiz sedasız kayan yıldız gibi. Fark ettirmeden yokluğumu sessizce çıkar giderdim. Yalan sevdandan tıpkı sen gibi. Biliyor musun? Çok istedim, ne çok istedim gitmeyi. Kaç geceler sayıkladım seni sensiz sevmeyi. Nasıl da istedim ömrümü sensiz tüketmeyi. Yapamadım, yapamadım, beceremedim gitmeyi. Hiç istemedim seni incitmeyi. Oysa sen çoktan bırakmışsın beni sevmeyi. Kaç geceler seni terk ettim düşlerimde. Sabahımda sen olmayacaksın diye söz verdim kanayan kalbime. Nasıl da dayandım, nasıl seni sensiz yaşamaya. Ama kıyamadım garip gönlüme, bilemedim bir gün avare bırakacağını. Seviyor derdim, seviyor. Bu hain geceler neden, neden beni hep yıldızsız gecelere mahkum ediyor? Meğerse sen çoktan gitmişsin gizlice. Hiç hissettirmeden kalbimi yalnız bırakmışsın. İhanet şerbetini hiç acımadan zemzem niyetine tattırmışsın. Şimdi ağlaman neye çare ey sevgili? Bir damla yaşına kıyamayan bu kalbim, iki dağ arası okyanus olsan dönmez, dönmez be sevgili, dönmez bir daha sana geri. Gönül küskün, gönül dargın be vefasız sevgili. Bu sevda çoktan yitirdi değerini. Gelme boş yere, bakma gözlerime, anma adımı.
Ruhumdaki çağlayanlar nasıl da sildi senin izlerini. Gönlümdeki topraklar gör bak, gör bak nasıl da örttü üzerini. Nasıl da, nasıl da sildi, nasıl da örttü üzerini.